Tuncay Hoca ya devam edecekti ya daha önce gönderilecekti. Bodrumspor'u ben de avantajlı görüyorum. Ununu elemiş, eleğini asmış bir Göztepe ile oynayacaklar. Eyüpspor şey yaptılar, işte sezonu atla atla yaparak bugüne kadar geldiler. Alt tarafta kurtulmaya çalışma mücadelesinin yukarıyı daha fazla etkilemesini bekliyordum ben aslında. Bence Sakaryaspor'un kadrosu zaten playoff kadrosuydu. Seri galibiyetler elde edersen ya da puan kaybetmeme serisi tutturursan otomatikman playoff'a giriyorsun. Yani sezonu tek tuşla next yapıp atladık, bugüne geldik. Bugün bütün sezonu yaşatacak bize yani. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. 1. Lig'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ateş hattına girdik artık son hafta. Bundan sonra da playoff'umuz var.
Evet.
Gerçekten birinci ligin en keyifli olduğu dönem diyebiliriz. Bizim açımızdan da. Üçüncülük yarışı var, yedincilik yarışı var ve küme düşmeme yarışı var. Sence ilk önce üçüncülükle başlayalım. Burada Bodrumspor, Sakaryaspor, Çorum FK ve Kocaelispor 3. ile 6. arasında bir üçüncülük yarışı var. Kocaelispor Sakarya'yı yenerse avantajlı ama orada Çorum ve Bodrum Kocaeli'den avantajlı. Sakarya şu an 3. Onlar da bir Tuncay Şanlı görevden ayrıldı. Sence üçüncülük yarışı nasıl olur?
Bodrumspor'u ben de avantajlı görüyorum. Ununu elemiş, eleğini asmış bir Göztepe ile oynayacaklar. Daha hala kutlamalara devam eden bir Göztepe. Bodrum burada en avantajlı olan takım olduğunu düşünüyorum. Şimdi Kocaeli ile Sakarya'nın çok ciddi bir mücadelesi olacak. İki takımın zaten yıllardır süregelen, tam anlamıyla rakip Kocaeli ile Sakarya.
Evet.
Durumunu herkes biliyor. Uzun zaman sonra ilk kez bu kadar iddialı ve aynı hedef için çarpışan iki takım görüyoruz. Bu ayrıca heyecan verici. Tabii Bodrumspor'un bu noktada fikstür avantajı var. Sonra Kocaeli Sakarya maçına da bir uğrayacağız ama diğer takımları da değerlendirelim. Düşme hattıyla maçı olan takımlar da var. Aynı hedef uğruna mücadele eden, birbirini saf dışı bırakmak üzere son haftaya kadar gelen takımlar da var. Çorum, Bolu gibi. Muhtemelen haftanın en zor iki müsabakası. Hatta ikinci devrenin en zor iki müsabakası bu hafta oynanacak. Çorum Bolu, Kocaeli Sakarya. Bu dört takımın birbirine karşı alacakları sonuçlar rakiplerini devre dışı da bırakabilir.
Oyuna da sokabilir.
Üçüncülük açısından avantaj teşkil edecek bir sonuca da ulaşılabilir. Sonuçta Bodrumspor çıkıp da maçı kazanmadı.
Bir de şöyle bir olay var. Çorum şimdi kendi rakibini belirleyecek. Eğer Bolu'yu yenerse başka bir takım gelecek.
Aynen öyle.
Muhtemelen Bandırma gelebilir. Gençler Birliği gelebilir. Çorum'a yenilirse Boluspor playoff atacak kendini. Orada bir daha karşılaşacaklar belki. Çok orada da enteresan bir durum olacak açıkçası.
Valla Göztepe ile Eyüpspor şey yaptılar. İşte sezonu atla atla yaparak bugüne kadar geldiler. Onun dışındaki bütün takımlar da biz bir şekilde kendimizi playoff'a atabilir miyiz modundalardı. Zaten son iki takımı saymıyorum. Onlar lig başlarken düşmüşlerdi zaten. Mantıken düşmüşlerdi. Şanlıurfa'nın burada kurtarmaya çalışma mücadelesi var.
Alt tarafta kurtulmaya çalışma mücadelesinin yukarıyı daha fazla etkilemesini bekliyordum ben aslında.
Evet.
İşte Tuzlalar, Giresunlar vesaireler daha fazla yukarıyı zorlar diye düşünüyordum ama bunlar çok çabuk ve inanılmaz seviyelerde koptular. Şimdi yukarıyı belirleyecek tek takım Şanlıurfaspor. Bu çok önemli bir maç olacak muhtemelen. Tam anlamıyla 6 tane takımın birbiriyle son saniyesine kadar mücadele edeceği bir haftaya giriyoruz ve sanıyorum sezonun toplam totalinde bu kadar heyecan katsayısı oluşmamıştır. Özellikle bu hafta oynanacak maçlara göre. Kocaeli Sakarya maçına dönelim. Sakaryaspor teknik direktörüyle yolları ayırdı. Bundan bir ay öncesinde bana bir arkadaşım yazmıştı. Sakaryaspor hoca ile yolları ayırabilir. Sürpriz olmaz abi böyle bir haber duyarsan diye. Demek ki öncesi varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Tuncay Hoca moral, motivasyon ve kadroyu bir arada tutma stratejisiyle bugünlere kadar getirdi. Bence Sakaryaspor'un kadrosu zaten playoff kadrosuydu.
Evet.
Yani Sakaryaspor'un 3. olamaması başarıydı bence. İşte Nalepaları vesaireleri falanları filanları hep şey için yapmıştı Sakarya geçtiğimiz dönemlerde. Süper Lig'e çıkma potasına atalım kendimizi diye yapmış. Yani playoff falan değil yani hedef. Kocaeli de lige çıkar çıkmaz birden kendisini playoff hattının içerisinde buldu. Bu göreceli olarak diğer takımların savunma odaklı performanslarına da bağlanabilir. Kocaelispor'un Ertuğrul Hoca sonrası dönemde seri galibiyetlerine de bağlanabilir. Şimdi bu ligde özellikle seri galibiyetler elde edersen ya da puan kaybetmeme serisi tutturursan otomatikman playoff'a giriyorsun. Bolu mesela minimum düzeyde futbol ama rakiplerine de oynatmayarak şu anda playoff adaylarından bir tanesi. Aynı şekilde buradan sonraki süreci de Bolu devam ettirebilir mesela. Yani playoff finaline Bolu kalırsa şey diyemezsin değil mi? Rahatlıkla aşılabilecek bir müsabaka.
Ya işte en son örneğimiz Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund. Pozitif değil, negatif futbol. Negatif derken bunu bir daha belirtiyorum. Şey olarak değil, bizim beğenip beğenmememiz değil. Oyun anlayışı olarak negatif bir futbolla Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktılar.
Topu rakibe bırak, kompakt şekilde bekle, alan kapat, seni rakibin açmaya çalışsın.
Yani bir takımın kazanması gereken maçlarda gerçekten çok büyük sıkıntı yaratıyor böyle takımlar.
Negatiften kastımız bu. Boluspor da bu senenin demir leblebisi oldu.
Evet.
Yalçın Hoca'yı tekrar tebrik etmek gerekiyor. Ben Bolu'nun sezon başında burayı hedeflediğini de düşünmüyorum bu arada. Yani Bolu muhtemelen 10.
Hiç zannetmiyorum.
sıralarda falan bitirsek bizim için iyidir derken şu anda Süper Lig'e çıkma adaylarından bir tanesi haline geldi.
Ya Boluspor'un harcadığı para, yaptığı transferler, devre arası transferlerinden bahsediyorum. Sezon başı transferleri. Ligde kalalım transferleriydi açıkçası.
Çorum FK da enteresan biçimde Serkan Hoca'yı getirdikten sonra Ben şey hissediyorum, Çorum'da böyle bir özgüven katsayısında yükseliş varmış gibi hissediyorum. Serkan Hoca ile galiba genetiği uydu Çorum Futbol Kulübü'nün.
Çorum FK'nın yaptığı transferler abi bence çok kaliteliydi. Ama böyle parçalar puzzle gibi böyle oturmamıştı tam birbirine. Serkan Hoca geldi ve bence bu takımdan işleyen bir yapı çıkardı. Burada da Serkan Hoca övmek gerekiyor bence.
Çorum'un zorladığı husus ne biliyor musun bana göre? Serkan Hoca önderliğindeki Çorumspor. Çorumspor U şeklinde diziliyor sahaya. Bildiğin. Hani bunu küçümseme anlamında söylemiyorum. Benim merkezim top tutamıyor. Ben merkezden gitmeye çalıştığım zaman kaptırıp geçiş yiyorum. Oyunu kenarlara yıkayım diyor. Kenarlara yıktığı her pozisyonda otomatikman rakip de seni takip edeceği için enine açılıyor ve zafiyetini minimum seviyeye indiriyor Çorum. Serkan Hoca burada çok akıllı bir iş yapıyor. Sen bazen atak yaparken aynı zamanda merkezi savunuyorsundur kenarlardan gidiyorsan. Yani pozitif, proaktif anlamda hücum ederken reaktif savunma yapıyorsun burada. Ligde bunu şu anda bir tek yapan Eyüpspor vardı. İstikrarlı biçimde. Top kendisindeyken de savunma yapan. Serkan Hoca da bak böyle ufak tefek dokunuşlarla bu işi bu noktaya getirdi. Buradan kendini bir yukarı atarsa da sürpriz de olmaz. Şimdi şeye geldik mesela, hani bizim hep tahminler meşhur ya. Ben gerçekten bu hafta tahmin yürütemeyeceğim bir haftaya geldim.
Hiçbir şey belli olmaz.
Herkes birbirini ilgilendiriyor. Yukarıdan maç yapan takım aşağıdakinin kaderini belirleyebilir. Aşağıdakinin alacağı bir beraberlik kendini kurtarıp üstündekini aşağıya çekerken yukarıya gitmeye çalışan takımın önüne engel teşkil edebilir. Diğer takımların hiçbiri kaybetmez. Alt tarafta 7. sıradaki takım da kaybetmez mesela. Ama üçüncülük hedefi tık diye tek maçta devreden çıkabilir. Ve playoff hattında bulunup üçüncülüğü hedeflerken dışarıda da kalabilir. O kadar fazla bilinmeyeni olan bir hafta ki bu hafta. Bence en zevkli hafta. Yani sezonu tek tuşla next yapıp atladık. Bugüne geldik. Bugün bütün sezonu yaşatacak bize yani. Bugünden kastım bu hafta sonu. Kocaeli Sakarya maçında kimi avantajlı görüyorsun?
Ben hoca gitmeseydi Sakarya'yı daha avantajlı görüyordum açıkçası. Kocaeli'de de Tanku'nun devre arasında ayrılışından sonra ben orada da büyük bir düşüş görüyorum. Orada Tanku'ya gerçekten büyük önem taşıyordu. Şu anda Kocaeli daha önce ama önde ama bence.
Sakarya'nın dörtlü dizilen üçlü savunması hakkında Kocaelispor'un mutlaka yapacağı bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Bek oyuncuları ön tarafa yerleşiyorlar. Merkez orta sahada kullandığı stoper orijinli oyuncusunu geri çağırıyor. Sen gel bu tarafa doğru diye. Savunmayı üçlüyor. Top kendisindeyken eksi bir oyuncuyla hücum ediyor şu anda Sakarya. Kocaelispor nasıl hücum ediyor? Kocaelispor diyor ki ben topu orta saha çizgisine kadar minimum pasla getireyim. Orta saha çizgisine geldikten sonra vites arttırarak hızlanayım. Rakip beni yakalamaya çalışırken yüzünü kendi kalesine dönsün, daha hızlı gidip pozisyon almaya çalışsın. Onlar pozisyon almaya çalışırken ben bitireyim. Şimdi buradaki denkleme baktığımız zaman hoca değişikliği ve kadro içerisinde oturtulmaya çalışılacak anlayış açısından avantajlı olan taraf bence de Kocaelispor. Tuncay Hoca ya devam edecekti Ya daha önce gönderilecekti. Ben önce gönderilmesi taraftarı değildim. Ama son maça farklı bir hocayla çıkmak bütün sezon boyunca yapmak isteyip yapamadıklarının üstüne tuz biber ekebilir gibi geliyor bana.
Yani yedincilik yarışı sence nasıl olur abi? Şimdi üçüncülük yarışını konuştuk. Orada da 3 takımın hala işte biri kazanıyor, biri kaybediyor. Bir şekilde yine aynı puanda devam ediyorlar.
Bandırma çok sevdiğim bir takım. Stadyumu da Türkiye'deki en ilginç stadyumlardan bir tanesi. Özellikle kışın çok enteresan. Bandırma'ya gidip herhalde üşütmeden gelebilen yoktur o statta. Ben seviyorum ama stadını da seviyorum, kulübü de seviyorum, taraftarını da seviyorum. Fakat en dezavantajlı olan tarafın olduğunu düşünüyorum. Adanaspor'la oynayacak. Adanaspor'la Şanlıurfa'nın arasında bir puan fark var. Şanlıurfa'nın olası herhangi bir galibiyeti Adanaspor'u küme düşürecek. Adanaspor'un puan alması gereken maçta da birisi playoff hakkından mahrum olacak. Şu denklemde herkesin berabere kalması lazım.
Evet. Herkes berabere kalırsa Bandırma üçlü averajda birinci olarak yedinciliği kapıyor.
Yani Türk milli takımının uluslararası müsabakalara katılma kriterlerine uygunluk balı gibi bir şey olması lazım. Hani o yenilirse, o berabere kalırsa, şu bilmem ne yaparsa, şu ikiden sonra atmazsa falan.
Evet.
Bandırma'nın şu anda işi buna bağlandı.
Ve Adanaspor bence çok ters takım Bandırma açısından.
Abi Adanaspor'un şöyle bir olayı var. Adanaspor topu burada karşılıyor. Takım buraya yerleşmiş. Topu kaptıkları anda 3 saniye içerisinde top buraya geliyor. Sen topyekün 7-8 kişi hurra koşmak zorunda kalıyorsun. Bu topu sonlandırmasına izin vermesen bile sen gol pozisyonundayken bir anda seni 60 metre ileriye ittiriyor Adanaspor. 1 olur, 2 olur, 3 olur. Belli bir zaman sonra sen sağlıklı karar verememeye başlarsın. Çünkü hayati bir maç olacak. İki takım açısından da hayati. Seni sürekli uzun toplarla zorlayıp takım boyunu uzattığı zaman senin eforun şeylere düşecek. Yani 70 dakika mücadele etmeye çalışırken 55-60'lara düşecek ve o aralara sıkıştırılacak bir tane golün telafisi olmaz.
Çorum FK Boluspor maçı da var. Orada da enteresan, senin de söylediğin gibi en zor maçlardan biri. Gençler Birliği Tuzlaspor maçı da var. Tuzlaspor her ne kadar düşme hattından 2 puan üstte gözükse bile yine de düşme ihtimali var. Şanlıurfa ve Adanaspor'un kazandığı, Tuzlaspor'un kaybettiği denklemde Tuzlaspor küme düşüyor. Olmayacak işte değil yani.
Valla bu haftanın şey için söylemiyorum, hani itham için söylemiyorum da bu haftanın senaryosunu kim böyle yazabilirdi bilmiyorum. Yani tam bir şey oldu. Hani David Fincher senaryosu gibi bir şey oldu.
Yani her yerde
Herkesin kaderi birbirine bağlı. Herkesin yapacağı her aksiyon bir diğerini ilgilendirecek. Hem playoff hattını hem düşecek olanları. Alt taraftan iki tane takımın üst taraftan iki tane takıma direkt tehdidi var.
Üst tarafta birbiriyle oynayacak 4 tane takım var. Yani mükemmel bir senaryo yazılmış. Bu senaryoyu bugünkü haline getirecek olan yöneticilerin aksiyonlarıydı. Onlar da taşlar yerine oturdu. Puzzle tam şeklini aldı. Birincilik nedir dersen birincilik bu hafta oynanacak maçlardır.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hafta sonunu heyecanla bekliyoruz. Artık böyle şey gibi. Oradan maçı kayıda alacağım, öbüründen işte geri alacağım, bir tanesini oraya indireceğim. Böyle seyredeceğim bütün maçları. İnanılmaz keyifli olacak.
Yani şeyi çok beğeniyorum ben bu arada. İki kanalda yayınlanıyor. İki kanalda da şey oluyor. Konferans yayın. Konferans yayın çok heyecanlı oluyor bu arada.
Konferans yayın bana dede gibi konuşacağız ama gençlik yıllarımı hatırlatıyor. Radyodan dinlediğimiz zamanları falan diye bağlayalım.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Bu hafta birincilik inanılmaz keyifli olacak. Umuyorum siz de bizim bu programımızdan keyif almışsınızdır. Bizim programımızı zihninizin bir tarafına yazıp hafta sonunda futbol şölenini bu şekilde yaşamanız dileğiyle önümüzdeki programlarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.